Burası karıncalar yuvası. Değil mi?
Evet, doğru.
Muhammed, bunlar ne taşıyor?
Çekirdekleri, çekirdek kabukları taşıyorlar. Olmuş çekirdek diyoruz ya, kırt kırt diyor.
Bunlar yuvada taş da çıkarıyorlar ha, toprak. Demek ki yuvayı genişletiyorlar.
Ama taş koysan yuva kalmaz ki onlara.
Tamam oğlum, taşları çıkarıyorlar içeriden. Yuvası büyük olsun diye. Genişlensin diye. Demek ki yavruları var ya. Yuva yetmiyor demek.
Giriyorlar çıkıyorlar, giriyorlar çıkıyorlar.
Aşağıda millet ne yapıyor? Hı?
Girdim.
Ne yapıyorlar bu aşağıdakiler?
Millet tütün topluyor.
Tütün mü topluyor?
He, tütün. Girdim. O da. He. Bak yine. Onun adı ne?
Bu aşağıdaki okul hangi okul? Ha?
Spor okulu.
Ya spor oğlum, burası üniversite ya. Burası ne? Yatılı. Şu ilerisi de Nemrut Dağı. Gözüken yer. En yüksek yer. Nemrut Dağı. Gel çıkalım Nemrut Dağı'na. Bakalım güneşin doğuşuna. Le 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 Sakine, niye gittin tütüne?